Merhaba arkadaşlar, Emsalın El İşleri YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Zil butonunu açık bırakın. Paylaştığım videoların anında haberdar olursunuz. Şimdi burada bir tane mekik oyası yapacağım. Alt ipimi, mekiğim ipini düğümledim, hazırladım. Aynı ip kullanıyorum arkadaşlar. Farklı bir ip mekiklerin ipinin altında kullanmıyorum ben. Şimdi burada ipimi ikiye katladım. Bir tane düğüm attım. Arasını açıyorum. Yine bir tane düğüm atacağım. Arkadaşlar bir altta bir üstte bir düğüm oluyor. Burada ipimizi iki defa büktük arkadaşlar. Bir tane parmağımda, bir tane de elimin üstünde. Bu da çıktı. Şimdi burada 23 tane düğüm atacağız. Ara ara böyle sıkıştıralım. 23 tane düğümümü attım. İyice çekelim. Burada ipim parmağımdan çıktı. Çektik. Ufak bir tane mekik modeli. Şimdi her seferinde ipimizi üste alıyoruz. Bu modelde de ipimizi alta alıyoruz. Mekiğin ipi de üstte, mekiğin ipini de alta alayım ben. Burada 8 tane düğüm atacağım. 8 tane düğümümü attım.
Burada pırpırlar yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, bu 6, 7, 8, bu 9, 10, 11, bu 12. 12 tane pırpır. İyice böyle çekelim. 12 tane pırpır yaptım. Yine burada 8 tane düğüm atacağım. 4, 8. 8 tane düğümümü de attım. İpimi kestim. Yakalım. Şimdi bunu böyle iyice düzeltelim. İpimizi çekelim. Modelimiz böyle. Şimdi ikiye katlayacağız. İkiye katladım burada ipimizi. Bir tane düğüm attım. Arasını açalım. Yine ipimi ikiye katladım. Bir tane düğüm attım. Arasını açtım. Burada 24 tane düğüm atacağız arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 tane düğüm attım. İpimizi çekelim. Şimdi burada yine ipimi ikiye katladım. Yine bir tane düğüm atıyorum. Arasını açtım. Burada 6 tane düğüm atıyoruz. 2, 3, 4, 5, bu 6. Minik bir tane pırpır burada yapıyoruz. Burada 5 tane ilmek yine atacağız. Düğüm yani. 3, 4, bu 5. Burada yine minik bir tane pırpır yapacağız. 2 pırpır, minik bir tane pırpırımı yine yaptım. Bu sefer 6 tane düğüm atacağım. 3, 4, 5, bu 6. Yine ipimizi çekiyoruz. Burada yine ipimizi ikiye katlayacağız. Arasını açtım. Burada yine 24 tane düğüm atacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, bu 24. 24 tane. İyice çekelim. İpimizi çekiyoruz.
Şimdi burada biz eğer iki defa ipimizi elimize ikiye katlamasak arası açık kalıyor. O yüzden ben ipi iki defa katlıyorum. Şimdi burada artık ipimizi çekelim. İpim doladı. Çiçeğime dolandı. İpi çektim. İpimizi parmağımıza dolayalım. Şimdi arkadan iki tane düğüm atalım. İki tane düğümümü attım. Çiçeğimiz böyle. Kestim. Bu çiçeğimizin arkası böyle. Bu da önü. Çıtı pıtı çok güzel bir model. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.